Ya kardeşim hele bir dur, hayat memat meselesi. <sighs> Merhaba hekim bey. Ya biliyorum mahkeme yok, sen şimdi ya adamları beklesin orada, ne yapacaksın sen adamları? Benim işim daha önemli hekim bey, başımda öyle bir bela var ki sen hele hiç sorma hekim bey. He. Şimdi bu ben burayı göstereyim ki sen anlayasın, bu şerefsiz var ya, tamam benim sünnetsiz olduğumu dünya aleme bildirdi ya. Babam tutturdu ben seni sünnet edeceğim. Hekim bey ben ne yapacağım? Ben her yerde kaçıyorum, adam beni kovalıyor sanki benim şeyimden o sorumluymuş gibi. Hekim bey ben ne yapacağımı şaşırmışım ya. Ben ne yapacağım? 9 çocuk babasıyım, gitsin kendi şeyine baksın, benimkinden ne istiyor hekim bey? Bak ben senin yanına gelme sebebim budur. Sen bana bir yıl hapis ver. Ben şu anda bir şey yapmadım. Sen yine de bana bir yok 2 yıl olsun. Yoksa en iyisi bana müebbet hapisi ver hekim bey. Ben bu yaştan sonra kalkıp şeyi kestiremem. Keşke o zaman yaptırsaydım ya hekim bey var ya. Darma duman oldum hekim bey. Kaça kaça haller oldum ya. Adam kendi işine baksın hekim bey. Hekim Bey. Ya sen bana ağlama diyorsun hekim bey. Ben nasıl ağlamayayım hekim bey? Bu yaştan sonra ben şimdi ne yiyeceğim? Ha? Sen söyle ben ne yiyeceğim? Ha? Hekim bey bak ben bu adama dedim ki bak sen babasın, benim sana saygım var. Ben sana ters bir laf etmem. Ama sen git kendi şeyinle ilgilen, benimkini bırak. Bana dedi ki başı eğik geziyormuş benim şeyimden dolayı. Tövbe, konuşamıyorum hekim bey, konuşamıyorum ya. Çok dertliyim. O şerefsiz de tutmuş babamı daha da çok kışkırtmış. Babama demiş ki bütün dünya beni konuşuyormuş şimdi benim şeyimi. Ya hekim bey ben ne yedim, ben ne yedim sana anlatamam. Keşke 13 yaşında olsaydım hekim bey, keşke olsaydım. Ben şimdi evime giremiyorum, çoluk çocuğu göremiyorum. Babam denen o şerefsiz beni orada bulur ya. Öyle deme hekim bey, öyle deme. Ya ben saygı duyuyorum, sinirden söylüyorum adama.
Ay, Hakim Bey. Hakim Bey, çok dertliyim. Sen bana kalk müebbet hapisi ver. Şimdi bana anlat. Bana bir anlat hele, sen bana bir anlat. Müebbet hapisi yemek için benim ne yapmam lazım Hakim Bey? Ya öyle deme Hakim Bey, öyle deme. Ben nasıl gideyim? Nasıl bir saniye sürecek bir olay? Sen bana onu söyle, nasıl bir saniye sürecek bir olay? Bak terden su oldum, koltuk altlarıma bak ya, pis pis leş gibi kokuyorum ya. Tezek kokuyorum resmen ya. Eve giremiyorum ya. He. Adam da her yere radar koymuş. He. Yani adamlar var her yerde. Yani yakında yazacak, bu şahsı görenler arasın. Televizyonlara yakında çıkıp yazacak ki kayıp aranıyor. <laughs> Hekim Bey. Ya Hekim Bey, sen bana adam akıllı nasıl müebbet yerim, sen bana onu anlat hele. He, önüm çok açık. He, farkındayım. Sen önümü boş ver, sen bana nasıl müebbet yiyeceğimi anlat. Ulan Hekim Bey, babamın sesi geldi orada. Hekim Bey, yardım et Allah'ını seversen Hekim Bey. Hekim Bey, adamın sesi geldi. Ben nereye saklanabilirim? He. Tamam tamam, ben kaçıyorum. Tamam tamam, ben kaçtım kaçtım.